Bu Sabah'tan vazgeçmeyin. Show TV'nin iki gündüz kuşağı programı, Bu Sabah ve Vazgeçme, 19 Ağustos'ta yeni sezona başlıyor. Ebru Akel ve Murat Güloğlu'nun sunumuyla ekrana gelen Bu Sabah, 4. sezonuna merhaba diyecek. En taze haberler, canlı bağlantılar, en çok konuşulan konular, merak edilen sorulara yanıtlar, olayların perde arkası, hepsi ve daha fazlası hafta içi her gün saat 08.00'de canlı yayınla Bu Sabah'ta olacak. Bugüne kadar yüzlerce kaybı bulan, hasret çekenlere umut olan, şüpheli ölümleri aydınlatan Didem Arslan Yılmaz'da Vazgeçme ise, 5. yılında da yine Türkiye'nin konuşacağı konularla izleyici karşısına çıkacak. Yine olayları aydınlatmaya, sorulara yanıt bulmaya, kayıpları ortaya çıkarmaya devam edecek olan Vazgeçme, yeni sezonuyla hafta içi her gün saat 15.00'te ekranlara gelecek. Her iki programa da reytingi bol bir sezon diliyorum. Bekar Bekar Gezerim. Yıllardır yaptığı hit şarkılarla milyonların sevgilisi haline gelen İsmail YK, yeni şarkısı, Bekar Bekar Gezerim'i Musikom Prodüksiyon etiketiyle yayınladı. Sözü ve müziği İsmail YK imzası taşıyan şarkıya Alpcan Yolyapan'ın yönetmenliğinde hoş da bir klip çekilmiş. Kendine has tarzıyla her zaman fark yaratan İsmail YK, Bekar Bekar Gezelimi ile yine çok konuşulacağa benziyor. Oldukça enerjik, yazın ruhuna uygun bir çalışma olmuş. Açıkçası, dinlerken keyif aldım. Yolu açık olsun. Richard'a modern bakış. Shakespeare'in aynı adlı ölümsüz eserinden uyarlanan sezonun kapalı gişe başyapıtı, Richard, 20 Ağustos'ta İstanbul Maksimum Unique Hall sahnesinde olacak. Etkileyici rejisi, oyuncu kadrosu ve sürprizlerle dolu akışıyla zamanı unutturan ve seyircilerin desteğiyle gerçekleştirdiği final tiradındaki eşsiz performansıyla dikkat çeken oyunun biletleri satışa çıktı. Okan Bayülgen, bu yeni yüzyılın ilk çeyreğinden bakıyor Shakespeare'in Richard'ına. Modern filozofların yaklaşımlarıyla ele alarak Richard'ın gerçekliğini, Shakespeare'in Richard'ı hikayeleştirmesini tartışmaya açıyor. Yabancı olmayı, yalnızlaşmayı, vahşileşmeyi tartışırken hayali bir tiyatro kumpanyası Shakespeare'in 3. Richard'ını tekrar oynuyor. Tiyatro meraklılarına duyurulur.